Çok değerli komşularımız, selamünaleyküm. Şimdi panelimizde komşularımızdan şikayet var. Göstergeçimizi veya keypad'imizi veya kartımızı nereye göstereceğiz? Şurada mavi ekranın altında bir tane işaret var. Oraya tutuyorsunuz. Kapı açıldı yazacak. Sonra kartımızı da aynı şekilde isterseniz cüzdanın içinde, isterseniz kartı çıkartıp böyle cüzdanınızla birlikte gösterebilirsiniz. O uzaktan da algılar. Ayrıca üstteki bu gördüğünüz yer kamera. Orada ışık yanar. İnsanlar sizi görmeniz için orası kamera. Oraya tutmayınız. Mavi ekranın altında şöyle bir işaret var. Bu işarete tutunuz. Ayrıca dışarıdan gelen misafiriniz zilinize nasıl çalacak? Burada daire numarasını yazıyorsunuz. Mesela 21. 21 burada zil resmi. Yaptığınızda yukarıdan sizi görürler, kapınızı açarlar. Tekrar iyi günler, hayırlı olsun.